Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu bir sponsorlu video ve sizlerin yardımına ihtiyacım var. Son birkaç gündür Twitch'te yayın açmaya başladım arkadaşlar. Bu arada hepinizi beklerim ve Grand R P oynuyoruz. Özellikle dün akşamki yayından biraz sizlere görüntüler falan paylaşacağım. Bayağı keyifli geçti. Böyle taşak makara olaylara giriştik. Videonun yorum kısmında bir link göreceksiniz. O linkten arkadaşlar Server üçe dahil olup, yani İngiltere Server üçe dahil olup bana katılabilirsiniz. Taklacılar ailesi olarak arkadaşlar oyunda olaya girdik. Bayağı da ailemiz genişliyor. dokuz yüz yetmiş sekiz numaralı evde kalıyoruz bu arada. Özellikle dün akşamki yayından biraz bahsetmek istiyorum. Twitch'te yaptık ve gerçekten çok keyifliydi. Özellikle sizlere bir sahne izleteceğim şimdi. Abi burada <laughs> çok deli olaylar oldu. Yani tutuklandık, hapse girdik, market soygunu falan yaptık. Öyle bayağı bir şehri birbirine katmaya çalıştık. Arkadaşlar özellikle canlı yayınlarda ve videolarda bana katılabilirsiniz. Sizleri de bekliyorum. Dediğim gibi ailemiz büyümeye başladı. Yayınlarda da gayet sarıyor. Ben uzun zamandır Twitch yayını yapmıyordum. Son birkaç gündür böyle aralıksız yapmaya başladım. Böyle farklı oyunlar falan oynuyoruz. Ama özellikle Grand R P'de çok güzel oluyor. Chat'le etkileşimli falan kafamıza göre takılıyoruz abi. Daha önceki videoda hatırlatmıştım ancak tekrar söyleyeyim. Linke tıkladığınız zaman arkadaşlar İngiltere üç serverından direkt kayıt olup Launcher'ı indirmeniz yeterli oluyor. Launcher'ı indirdikten sonra otelde doğuyorsunuz. Otelde resepsiyona gittiğiniz zaman arkadaşlar orada aileye katılmak istiyorum diyorsunuz. Ve biz şu an sıfırdan tekrardan bir aile kuruyoruz. Taklacılar olarak arkadaşlar benim aileye katılabilirsiniz. Güzel arabalarımız, garajımız, işte evimiz bayağı iyi, onlar var. Farklı ailelere böyle savaş açmayı falan düşünüyorum. Soygunlar falan yapıyoruz. Hatta dün akşam böyle çok güzel bir market soygunu <laughs> falan yaptık. O bayağı keyifli geçti ama sonu biraz takla bitti arkadaşlar. O yüzden aileyi hızlı bir şekilde yükseltmem gerekiyor. Dediğim gibi benimle birlikte hem yayınlarda hem de videolarda böyle takılmak istiyorsanız, ki ben yayın video harici de oyuna giriyorum. Beraber takılırız, böyle aileyi büyütürüz. Uzun zamandır G T A oynamıyordum biliyorsunuz. Ancak R P olayı çok güzel. Özellikle Grand R P'de biliyorsunuz arkadaşlar, yani çok farklı sunucu var ama Grand R P bence biraz rüştünü ispatlamış bir server. Çünkü güvenilir, yani uzun zamandır yayında ve e, kapanma riski yok en azından. Yani yaptığınız, kastığınız R P'ler bir yerde işte server kapanıp gidecek mi diye bir korkunuz olmuyor. O anlamda gayet güzel. Farklı işler falan var. Yani server'a girdiğiniz zaman legal veya illegal işler yapabiliyorsunuz. İş çeşitliliği de bayağı gelişmiş vaziyette. Özellikle benim aileye katılırsanız arkadaşlar, vermiş olduğum linkten, yani yorum kısmındaki linke tıklayıp katılırsanız sizlere oyun içerisinde hediye de vereceğim. Yani güzel etkinlikler falan yapacağız. Videoları ilerleyen zamanlarda gelebilir. Yayınlarda kesinlikle zaten oynayacağım arkadaşlar. O yüzden aileyi büyüteceğiz. Şöyle bir elli yüz kişi falan olalım. Sağa sola çok pis saldırasım var, bak söyleyeyim. Yani ben öyle çok fazla arkadaşlar yerinde duran bir adam değilim biliyorsunuz. Yani çok fena takla olaylara girişeceğim. Özellikle dün akşam çok eğlenceli oldu ya. Abi böyle var ya, sokaklarda gezdik, takıldık, ettik, işte gittik market soyduk, aileyi toparladık, ondan sonra cezaevine girdik. Hatta şu diyaloğu bir izleseniz abi. Hayır, bir sıkıntı varsa çözeriz yani. Kulağımızda küpe var diye yanlış olmasın. Fikirtepe çocuğuyuz kardeş.
Alo. Taklacı abi ne yapıyor?
Alo.
Ara, araban şekilmiş ha, gözüm kaldı. Şimdi hangi ailedesin?
Sizin soyuyor. Abi ben şu an Emre Bozkurt'un ailesindeyim.
Emre Bozkurt mu? Seni bitireceğim.
Evet abi, bizim hemen aşağıda.
Oğlum onlar var ya, düşmanımız bizim. <laughs>
Allah!
Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your
Ateş!
Lan lan lan. Oğlum bunlar bitirecek bizi.
Put your hand up.
Abi bu kadar mıydı? Direkt H S yedim oğlum.
Tamam.
Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok <laughs> olur. I don't do anything. Bütün olayı arkadaşlarım yaptı.
Good morning.
Bütün olayı onlar yaptı. Ben kötü arkadaş kurbanıyım. Fena patates. <laughs> O neydi be?
It can be used against you uh, in court of law.
Oğlum kafası güzel mi lan bunun?
You have you have right to be attorney if you feel
Oh, okay, okay. Yeah. Uh, yes, yes, I am alright. Okay, okay. Thank you my friend. Thank you.
You want a lawyer?
Oğlum herif içmiş lan. Kat gelene kadar beni hapse atamazsınız. And police officer. Uh, sorry. Uh, I want, I want, I want say that. My lawyer come here and I go to jail. If you don't lawyer, you don't put me in jail.
Benim abicim, abicim. Bak sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Şimdi seni biraz koyacağım. on beş dakika şöyle çıkarsın, tamam mı? yirmi dakika çıkarsın.
Kanka bak fazla uzun kalmayalım.
yirmi dakika
Bak ikimiz de Türk'üz. Bak çocuk teşekkür meşekkür diyor.
abicim benim e- bak benim benim elimde bir şey gelmez ki abi. Sen şimdi lawyer çağıracaksın. Lawyer gelecek. Lawyer gelecek.
Eyvallah, eyvallah baba.
Bir saat konuşacak. Sonra otuz dakika burada kalacaksın.
Sen de haklısın. Sen demekçisin.
Sonra içeriye gireceksin yirmi otuz dakika sonra. Daha bir saat üzecek.
Eyvallah.
Gel seni çabuk atam içeriye.
Yok yok. Ya.
on beş dakika bitir git.
Tamam tamam gel sen beni yapıştır bak ama on beş dakika diyorsun değil mi kanka? Tamam, no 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 lawyer, no lawyer, thanks.
Yeah, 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 yeah. We don't need
Çözdük işte. Al oğlum bak, her zaman her yerde Türkiye denk geleceksin. Bak iki dakikada çözdük babayla. Düştüm mapus damlarına. Bu karşıda kim lan? Orhan sen misin?
Abi ne kadar yedin?
Arkadaşlar gerçekten çok keyif aldım. Uzun zamandır böyle e, açıkçası sağlam R P oynamamıştım. Çok keyifliydi. Yani aranızda eminim G T A oynayanlar, R P yapanlar falan vardır. Valla ben yayınlarda, videolarda oynayacağım arkadaşlar. Sizleri de mutlaka bekliyorum. Daha güzel anılar falan biriktiririz. Yani dünkü yayından bayağı bir klip alındı zaten. <laughs> Böyle değişik değişik olaylara giriştik. Böyle chill bir ortam. Kafamıza göre muhabbet edebileceğimiz. Hem ben de sizlerle bu oyun aracılığıyla da böyle takılmak, muhabbet etmek de istiyorum.
Böyle yani canınız sıkıldığı zaman olaya gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında linki var. O linkten bana katılabilirsiniz. İngiltere üç serverındayım. Hepinizi bekliyorum. Destekleriniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.